Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oteli gösteriyoruz. Cumhuriyet bayramınız kutlu olsun. Terlikler. Otelimiz 4 yıldızlı. Tuvalet böyle. Vlog bu. Yeni vlog. Otel vlogu. Bu klozet. Bu böyle. Duşakabin. Şurada ayna var. Bakın bu dolap. Annemin çantası. Şu ayakkabılarımız. Mor annemin, sarı siyah benim. Bu valiz. Bu şifonyer, bu annemin yatağı. Anne çekilir misin? Çekil. Şu kalem, ben burada günlük yazdım. Kalktım, kahvaltı yaptım. İzban'a gittim. Oradan havalimanına. Uçaktan indim. Havaş'a gittim. Otele geldim. Dışarı çıktım. Otele geldim. Uyudum. Arkadaşlar kanal listesi var. Bakın ama televizyon çalışmıyor diyor. Çalışmıyor. Burada şey var. Burada değerlendirme var. Ben onu yaptım. Ben yazdım onu da. Bu sandalye masa için. Fincan. TV. Bu lamba böyle. Şu da ayna. Bu buzdolabı. Bunlar otelin arkadaşlar. Bakın otel verdi. Şunlar da otelin. Şöyle. Çok iyi bir otelimiz var. Bu suyu içtik. Şurada şarj yeri var. Bu da benim yatağım. Ben burada yattım. Ve arkadaşlar hepinize bay bay.